Keşke üniversiteye gitmek zorunda olmasaydım. Hep senin yanında kalsaydım.
Ben karar verdim. Üniversiteyi bırakıp İstanbul'a senin yanına geleceğim.
Saçmalama. Yani sen ODTÜ'ye girmek için çok çalıştın Atılgan. Bu hayalinden benim için vazgeçmene izin veremem. Yok yok. Sen kabul etsen de ben kabul edemem.
Ben kararımı verdim Yeliz. Yani benim için üniversiteymiş, paraymış, pulmuş, şu bond çantaymış. Hiçbirisi umurumda değil, anlıyor musun? Sadece senin sevgini istiyorum. Sadece senin sevgin.
Anladım ama yani bunu sana yapamam.
Gerekirse senin için bir sene daha çalışıp Boğaziçi Üniversitesi'nde senin yanına gelirim. Boy boy kitaplarımız olur. Beraber başarıdan başarıya koşar, ekonomik ekonomik yaşarız.
Boğaziçi'ne mi? Benim yanıma mı geleceksin?
Evet.
Olmaz. Yani boşuna hayal kurmayalım Atılgan. İkimiz için de bu çok zor biliyorsun. Yani çırpındıkça batacağız.
Madem öyle, hiç olmazsa seni hafta sonları görmeme izin ver. Belki bakarsın hafta içi dersler boş geçer de seni Boğaziçi Üniversitesi'nden almaya gelirim.
Hafta içi. Hafta içi gelemezsin, hafta içi hiç olmaz. Yani <laughs> derslerini aksatma Atılgancığım, hayatım. <laughs> İstersen hafta sonları görüşürüz. Hatta belki ben Ankara'ya gelirim ODTÜ'ye misafir öğrenci olarak.
Yok canım. Yani senin böyle tek başına tren istasyonlarında harap olmana mümkün değil, gönlüm el vermez. Mümkün değil, olmaz yani. Yani hem Ankara sana uzak, İstanbul'da bana uzak. Bence biz İzmit'te buluşalım. Yani böylece hem daha ekonomik olur hem de daha az yorucu olur. Öyle değil mi?
Aslında birbirinden uzak olup da ilişkilerini yürütebilen bir sürü insan var. Belki biz de bunu başarabiliriz.
Yani bu geçici bir ayrılık diyorsun.
Tabii ki. Seni öyle bir anda silip atacak değilim herhalde. Atılgan,
Yeliz,
ben seni seviyorum.
ben de seni çok seviyorum.
Sana vermek istediğim bir şey var. Al bu kolyeyi. Ankara'da baktıkça beni hatırlarsın.
Sen de bunu al. Gerçi beni hatırlamak için buna bakmana gerek kalmayacak. Çünkü seni her yarım saatte bir arayacağım.
Telefonunu dört gözle bekleyeceğim.
Yeliz biliyorsun, ayrılık sahnelerini hiç sevmem. Yani biliyorsun, seni gördükçe acım katlanıyor. İstersen git.
Anlıyorum. Ama ne olur ara beni.
Arayacağım.
Seni çok özleyeceğim. Kendine iyi bak, tamam?
Sen de.
Yavaş be kardeşim yavaş. Önüne baksana, ayakkabıma bastın ya.
Abicim sakin ol. Yani sanki çaresi yokmuş gibi davranıyorsun. Ben sana şimdi en iyisinden bir ayakkabı boyası vereyim.
Git işine kardeşim ya.
Bu zaten benim işim.
Neyse, 3 ay yalvardım ama en azından yeni öğretim dönemine ablamla barışmış olarak giriyorum. Bu da bir başarıdır.
Yine havaya girdin bakıyorum. Tamam, bu annelik mevzunu affettik. Üniversite ne olacak? O çenen çalışacağına kafan çalışsaydı şimdi üniversitedeydin. Bak Rüya nereleri kazandı. Tabii nereyi kazandı o bana söylemedi.
Bana da söylemedi. Sürpriz yapacağım diye tutturdu. İstanbul'a gel göstereceğim dedi. Bilmiyorum.
Neyse bir yeri kazandı çocuk çünkü çalıştı. Sizin gibi haytalık yapmadı. Bakalım bu sene okulda ne yapacaksınız? O Amil Bey'in elinden sizi ben de kurtaramam. Bak söylüyorum, sizi onun elinden kurtarmam. Bundan sonra arkanızda Afet öğretmen yok. Bunu okula bilerek gel.
Ama abla...
Ama abla bir dakika, abla gibi itiraz haklarını kaybettin sen. Bana diploma getirseydin itiraz hakkın olurdu. Artık yok. Yürü gidelim bir taksi bulalım.